Bakan Şimşek'ten bir Temmuz itibariyle yüzde yirmi beşlik kira artış oranının devam etmesi için sebep görmüyorum şeklinde bir açıklama geldi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kira uyuşmazlıklarından kaynaklanan davalardaki e, yargılamalardaki ilk duruşmanın neredeyse bir yıl sonrasına gün verilecek olması mahkemelerde çok ciddi iş yükünün artmasına ve tabii taraflar arasındaki ilişkilerin daha da e, gerilmesine neden oldu. bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinden sonra geçici bir üçüncü düzenlemenin yapılmasının düşünülmediği, dolayısıyla eskiye dönülmesi ve TÜİK'in açıklayacağı TÜFE ortalamasının yeniden değerlendirilerek kira artışlarının yapılacak olması, kiracı kiralayan arasındaki ilişkilerin bir parça daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesine neden olacak ve işte bu olumlu gelişme sonrasında muhakkak ki adliyelerdeki özellikle kiradan kaynaklanan davalardaki iş yükünün bir parça daha azalacağını öngörüyoruz.